Bir daha dünyaya gelseydin hangi mesleği yapardın?
Bir daha dünyaya gelseydim herhalde yine tiyatrocu olurdum yani. Bununla ilgili farklı bir şey.
Gerçekten böyle bir aşk yani.
Yani başka bir şey düşünmedim. Başka hiçbir şey de yapmadım ben bu hayatımda yani. Öyle de bir durum var. Denedim bazı şeyleri, olmadı yani. Tiyatronun eğitim tarafından, yazarlığından, oyunculuğundan, rejisinden, yönetmeni her alanda çalıştım. Ya bir bütün olarak herhalde yine tiyatroyla uğraşırdım diye düşünüyorum.
Ev ahalisi bundan memnun olur muydu?
Yani muhtemelen yine olmazlardı.
Şimdi şu an mevcut durumda herhalde memnun değiller.
<laughs> Şu anda da memnun olmadıkları gibi.
Peki tiyatrodan memnun olmamak mı, tiyatronun sağladığı şartlardan memnun olmamak mı durum?
Aslında ikincisi abi. Yani bu sanatın aslında diğer alanlarında da geçer. Müzik tarafını sen çok daha iyi biliyorsun yani.
Tabii ki.
Orada bir insanların hayalleri var, bir de gerçekler var. Onlar çarpışıyor. Bunları ikisini bir arada götürebiliyorsan çok güzel şeyler elde ediyorsun. Çocuklar tiyatrocu olsun ister miyim meselesine <laughs> geldiğimizde.
Evet bak güzel güzel yani. Güzel. Bakıştan onu anladın herhalde.
Evet.
Çünkü ben çocuklar müzisyen olmak ister miyim diye sormuştum kendi kendime.
Ne demiştin?
İstemem dedim. Hayır. Çocuklarıma da söyledim bunu. Ben dedim bu ülkede müzisyen olmanızı istemiyorum dedim. Onlar da dediler ki baba biz başka bir meslek yapamayız. Yani bizim yapabileceğimiz tek şey bu.
Ne?
Ben de o zaman dedim ki madem öyle bir şart koştum. Dedim ki şu okulu kazanırsanız bu ülkede ben de buna izin veririm dedim. Gittiler onlar da okulu kazandılar.
<laughs>
Evet. Kaldığım yerden o soruya cevabını alayım.
Ha.
Çocuklarının tiyatroyla uğraşmasını.
Bu, bu sabah eşim sordu kahvaltıda. Ben de dedim ki büyük
Eyvah. Bence neyi sor ne- neyi yok diyor biliyor musun?
ha,
Sen olayın neresindesin?
ne anladım.
Seni direkten döndürebilir mi?
Bilmiyorum, bu saatten sonra çok zor ya.